Muğla'nın Milas ilçesinde bir süredir devam eden doğalgaz altyapı çalışmaları vatandaşların büyük beklentilerle desteklediği bir projeydi. Ancak çalışmaların tamamlandığı sokak ve caddelerde yolların eski haline getirilmemesi özellikle yağışlı havalarda büyük bir sorun haline geldi. Doğalgaz hattı döşeme işlemlerinin ardından çok sayıda sokak ve cadde çukur ve hendeklerle dolu bir hale geldi. Yağmur yağdığında bu çukurlar suya dolarak hem sürücüler hem de yayalar için ciddi tehlike oluşturuyor. Araç sahipleri hasar gören araçlarıyla uğraşırken yayalar ise sularla kaplanan yollarda yürümekte zorluk çekiyor. Vatandaşlar bozulan yolların kısa sürede onarılmaması nedeniyle mağdur olduklarını ifade ediyor. İhbar hattımıza gelen şikayetlerde bölge sakinleri bu durumun hem günlük yaşamı hem de ulaşımı ciddi şekilde zorlaştırdığını belirtiyor. Özellikle okula giden çocuklar, işe gitmek zorunda olan çalışanlar ve araç kullanan sürücüler bu altyapı eksikliğinin yarattığı zorluklarla sık sık karşılaşıyor. Bir vatandaş şikayetinde yağmur yağınca buradan geçmek imkansız oluyor. Çocuklarımız okula giderken her taraf çamur içinde kalıyor. Arabalarımız zarar görüyor. Her gün tamir masrafı çıkıyor. Bu yolların bir an önce yapılması gerekiyor diyerek tepkisini dile getirdi. Yetkililerin bu sorunlara duyarsız kalmaması gerektiğini düşünen Milas halkı bozulan yolların acilen düzeltilmesini istiyor. Projelerin sadece hayata geçirilmesi değil, sonrasındaki altyapı ve üst yapı çalışmalarının da titizlikle tamamlanması gerektiğini vurgulayan vatandaşlar yetkililerden kalıcı bir